Evet sayın seyirciler, Türkiye'nin en büyük telekulak skandalını belki konuşuyoruz. Konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu'ydu. Efendim ara vermeden önce özellikle e, milli güvenliğe siz vurgu yapmıştınız. Bilgiler açısından dış güvenlik tehdidi var demiştiniz. Yine diğer taraftan e, hükümetin e, dışarıda sanki böyle bir e, diktatör havası verilmek istediğini söylediniz. İçeride ise hukuk katlediliyor dediniz.
Bunu,
Buyurun devam edelim isterseniz.
bunların hepsinin bir mühendislik eseri olduğunu söyledim aslında. Yani e, bir mimarinin parçalarını anlatmaya çalıştım. Yani bir taraftan hukuk ikili bir sıkıştırmayla karşı karşıya, bir ana muhalefet sıkıştırması, bir Ergenekonvari bir sıkıştırma. Diğer taraftan da e, hukuk başka bir tür yapılanmayla karşı karşıya. Şimdi on iki Eylül iki bin on referandumuna kadar bizim tarifimiz hep şuydu. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış darbesi sonrası bir ara rejim oldu. Ve bu ara rejim devam etti. Dönem dönemde çeşitli e, enfarktüslerle kendisini gösterdi. Bunlardan işte on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasını söyledik. on iki Eylül bin dokuz yüz sekseni söyledik. yirmi sekiz Şubat'ı söyledik. yirmi yedi Nisan'ı söyledik. Dönem dönemde bu kendisini ortaya koydu. Ve bu ara dönem kendisini bir takım kurumlar üzerinden hep muhafaza etmeye çalıştı. İşte e, Orgeneral Kemal Yamak'ın kitabı, e, bir taraftan özellikle e, Ecevit'in Kontgerilla söylemi veya Gladio denilen söylemler hep eski derin devletin bize Türkiye'nin kendi içerisinde uluslararası işbirlikleriyle beraber ortaya koyduğu bizim eski Türkiye dediğimiz süreçleri anlatmaya çalıştı. Bütün bunlar bu. Şimdi bunun yerine on iki Eylül iki bin on referandumundan sonra biz modern demokratik hukuk devletini oluşturmak, e, Türkiye'nin e, daha özgür, daha demokratik, daha çoğulcu, açık topluma yönelik bir yapısını oluşturabilmek için hem e, uluslararası e, hukuk normlarının, yani evrensel hukuk normlarının bir şekilde Türkiye'de uygulanabilmesini sağlayabilmek ve Türkiye'nin hukuk karnesini özellikle Demokratik e, Ülkeler Ligi'nde en üst noktaya taşıyabilmek için birçok adım atıldı. on iki Eylül iki bin on referandumunda bunlar, Avrupa Birliği müktesebatına uymakta bunlar. Fakat burada bir taraftan hukuku istismar edenler, bu açılımları istismar edenler, diğer taraftan da demokrasi açığından istifade etmeye çalışanlar. Yani demokrasinin de kendine ait bazen e, bu tip açıklar verebilecek, her sistemin olduğu gibi açıklar verebilecek yanı var. Neden istifade ettiler? Biraz önce söylediğim mühendislik projeleri. Ne yapmaya çalıştılar? İşte hükümet diktatöryel bir organizasyon oluşturmaya çalışıyor. Bunu söylerken yargının normalleşmesini engellemeye çalıştılar. Bunu söylerken istihbaratın kuvvetlenmesini engellemeye çalıştılar. Bunu söylerken gelişen teknolojiyle beraber, Türkiye, Türkiye'nin attığı ve dünyada atılan teknolojik adımlarla beraber eğer internette bütün dünya ülkelerinin, gelişmiş ülkelerinin yaptığı özellikle e, insanların özel hayatlarına yönelik bir takım ihlalleri engellemeye çalışan bir sınırlandırma söz konusuysa bunu sansür diye nitelendirdiler. Gezi olaylarını bununla beraber köpürtmeye çalıştılar. Türkiye tam anlamıyla ikili bir sıkıştırmayla karşı karşıya kaldı içeriden. Ve bunu sağlarken de Türkiye, bunu gerçekleştirirken de, bu yapılırken de e, özellikle Türkiye'yi yönetilemez hale getirmeye çalıştılar. Hükümeti hareket edemez hale getirmeye çalıştılar. E, bunu sağla, bunu sağlamak istediler. E, Cumhurbaşkanını, Sayın Cumhurbaşkanını bir şekilde Çankaya Köşkü'nde tamamen etkisiz hale getirmeye çalıştılar. Bir taraftan Türkiye'nin emniyet e, ve istihbarat ağını felç etmeye çalıştılar. Bir taraftan da Türkiye'nin hukuk yapısını ellerinde tutmaya, yargıyı ellerinde tutmaya, yeni bir vesayet sistemi oluşturmaya çalıştılar. Şimdi anlaşılıyor ki e, bununla birlikte uzun dönemli dinlemeler, uzun süreçli dinlemeler, bir takım görüntüler, e, bir takım e, fotoğraflar, videolar, bunları da kendilerine yönelik bir şantaj malzemesi haline getirdiler. Ne? Gazetecilere, ne? Gazete patronlarına. Nasıl? İşte bunların mahkemeleri var, bunların maliyede işleri var, bunların bir takım e, attığı adımlar var. Bütün bu dinlemelerle birlikte heyula bir sistem oluşturdular. Şimdi oluşturuldu. Bu görülüyor. Bu çok rahat bir şekilde görülüyor.
Peki efendim, burada şu belki aklımıza geliyor. üç yıldır dinlemişler. Türkiye'yi bir paralel yapı üç yıldır dinlemiş. Halbuki Türkiye'nin e, MİT'i var, istihbaratı var, devleti var, jandarması var, e, polisi var,
Esas ama şimdi bir saniye, esas hukuku var.
hukuku var.
Yani bizim şimdi biz ben MİT'e güvenemem.
Peki bu, bu nasıl bir yapı, nasıl bunu be, başarmış?
Şimdi ben MİT'e güven, bir bireysel bir vatandaş olarak benim MİT'le bir ilgim yok. Yani ben MİT'e güvenerek hayat tanzim edebilir miyim? MİT'in kendine ait devlet, devletle ilgili, e, iç ve dış güvenlik algısıyla ilgili bir görev tanımı var. Benim birey olarak, fert olarak MİT'le ilgim yok. Benim emniyet istihbaratla da bir ilgim yok.
Ama işte MİT'i, MİT'i de dinlemişler.
Ancak bu bir hukuk, basın şimdi. Ancak bir hukuk konusu olursa bütün bunlarla ilgim olabilir. Normal bir vatandaş olarak bahsediyorum. Evet. Şimdi bizim direkt olarak ilgilenmemiz gereken yer neresi? Veya bizi direkt muhafaza etmesi gereken yer neresi? Hukuk, yargı. Şimdi siz yargıyı ele geçirdikten sonra, yargıyı felç haline getirdikten sonra bir tarafını tamamen kötürüm, bir tarafında istediğiniz gibi işlevselliğini sağladıktan sonra, yani affedersiniz ama e, MİT'i de etkisiz hale getirebiliriz. Şimdi MİT'e yapılan, geçen yıl yapılan, iki yıl önce yapılan operasyon ve MİT'e yapılan geçen günlerde hem Adana'da hem de Hatay civarında yapılan operasyonların tamamı aslında şu Selam Örgütü denilen e, organizasyonun, yani oluşturulmuş organizasyonun bir şekilde başka taraflarından engellenmemesine yönelik bir hamleydi.
Evet, Tırlar, evet.
Bu çok rahat anlaşılabilir bir şeydir. Ülkenin istihbarat yapısını engelleyeceksiniz.
Ülkenin polisini engelleyeceksiniz, güvenlik kuvvetlerini engelleyeceksiniz, ülkenin gazetelerini felç edeceksiniz, medyasını felç edeceksiniz. Zaten ona teşne olanlar var. yirmi sekiz Şubat'ta onlarla birlikte olanlar. yirmi yedi Nisan'da onlarla birlikte olanlar. seksen darbesinde onlarla birlikte olanlar. altmış darbesinde onlarla birlikte olanlar. Böyle bir iklimleri var zaten. Bunu biliyorlar. Ve buraya bir pazar açacaksınız. Buraya bir pazar açtıktan sonra sonra da dönüp diyeceksiniz ki bu pazarda ey uluslararası alanda Türkiye'nin bu kadar hamle yapmasını istemeyenler varsa gelsinler bu pazarda bizim yaptığımız işe talip olsunlar ve ortak olsunlar. Mesele bundan başka bir şey değildir. Eski derin devlet vardı. O derin devleti idare edenler ve yönetenler vardı. Bunlar siyasete hayat hakkı tanımıyorlardı. Bunlar devleti yöneten insanlara hayat hakkı tanımıyorlardı. Bürokrasiyi kontrolü altına almışlardı. Türkiye'de sivil toplum yapısını kontrol altına almışlardı. İstediklerini yaptırıyor ve istediklerini gerçekleştiriyorlardı. Bugün de dönüp aynı yapı, aynı e, mesele on iki Eylül iki bin onda tasfiye oldu. Ama onun yerine yeni bir şey ikame oldu. Yeni bir derin devlet, paralel devlet ikame oldu. Ve bu paralel devlet bugün Türkiye'de ortaya getirmiş olduğu süreçlerle birlikte şimdi herkes korkuyor. Acaba benim bir kasetim var mı? Herkes çekiniyor. Acaba benim hangi konuşmamı dinlediler? Herkes acaba benim işimle alakalı, gücümle alakalı bir dosyam söz konusu mu? Herkes korkuyor. Şimdi herkesin korktuğu bir süreçte siz demokrasiyi geliştirebilir misiniz? Demokrasi döner millete tehdit olarak gelir. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki demokrasiyi milletin üzerinden bir tehdit algılaması olarak oluşturmaya çalışıyor birileri. Ve şimdi hükümetin ve başbakanımızın devletin başına gelen bu büyük gaile, gaileyle nasıl uğraştığı ve hangi haliyle uğraştığı çok açık bir şekilde ortaya konuluyor. MİT yasasına itiraz da budur. Devletin güvenliğinin e, karşı karşıya kaldığı tehdidi ortadan kaldırabilmek. İki, internet yasasıyla ilgili kopartılan kıyamette o sokaklarda e, gezenler, dolaşanlar, protesto edenler, elbette ki herkes protesto hakkını kullanabilir. Ama bunun bir sebebini irdelemek lazım. Türkiye'de eğer internet yasaklanıyorsa eyvallah hepimiz sokaklara çıkıp protesto edelim. Ama öyle yapılmıyor. Dikkat edin. Özel hayatın gizliliğini ifade eden alanlara o da mahkeme kararına bağlı bir şekilde bir engelleme söz konusu geliyor. O da süreli bir engelleme söz konusu geliyor. Şimdi ben Baykal'ın çıkıp şunu söylemesi lazım. Niye söylemiyor anlamakta zorlanıyorum. Ya benim başıma geldi. Ben düştüm. Ağaçtan düştüm. Düşen anlar benim halimden. Veya M H P liderinin çıkıp evet ben yol arkadaşlarımı böyle kirli bir oyunda kurban verdim. Ben anlarım bu işten demesi lazım gelirken maalesef hükümet bu yasayı getirdi diye, hükümet bu anlayışı ortaya koydu diye. Şimdi ben dün yaklaşık altı yüz yedi yüz hanımefendiyle Kırklareli'nde, Kavaklı beldesinde bir sabah kahvaltısı yaptık. Şimdi sordum onlara, internetten çocuklarınızın başka mecralara girmekten endişe duyuyor musunuz? Hepsi bir ağızdan duyuyoruz dediler. Hepimiz duyuyoruz. Hepimiz aileleri, babayız, hepimiz anneyiz.
İşte orada şöyle bir şey var. E, vatandaşlar diyorlar ki yani e, daha doğrusu eleştiriler. E, T İ B Başkanlığı kimsenin giremeyeceği yerlere girebilecek, e, her türlü bilgiyi alabilecek, bütün trafiği kontrol edebilecek.
Yok böyle bir şey.
E, sıkıntı buradan kaynaklanıyor.
Trafiğin, bakın bugün bugün Turkcell telefon trafiğimizi kontrol ediyor mu?
Evet.
Vodafone ediyor mu?
Hepsinde bilgiler var.
Avea ediyor mu? Türk Telekom ediyor mu? Hiç üç beş kuruşluk cihaz alıp eline sizin bizim telefonumuzu kontrol ediyor mu? Devlet kayıt altında sadece onun içeriğini değil, dikkat edin. Yarın öbür gün bir mahkeme halinde siz bana bir mail attınız, hakaret ettiniz, tehdit ettiniz beni. Ben bunu siz atmadığınızı nasıl ispat, sizin attığınızı, siz de kendi atmadığınızı nasıl ispat edeceksiniz karşılıklı bir ispatlaşmaya girersek? Bunu ancak o İnternet Erişim Sağlayıcılar Birliği vasıtasıyla gerçekleştirebiliriz. Bu da bir sivil birlik. Orada oluşuyor ve bu sivil birliğe ancak mahkeme kararıyla bir süreç ortaya konulabiliyor. Bunların hepsi tamamen yanlış, tamamen yalan ve Türkiye'de şu operasyonu tamamlamak üzere ortaya konulmuş maalesef bahanelerdir. Maalesef bahanelerdir diyor. Hepsi.
Esas operasyon
Türkiye'de Türkiye'de esas operasyon budur. Bu bunun altlığıdır. Her şekilde. Türkiye'de antidemokratik bir süreç yaşanıyor. Ya sabahtan akşama kadar Sözcü gazetesi okumuyor muyuz yani? Her kahvede var.
bir algı oluşturmaya çalışıyor diyorsunuz kasıtlı olarak.
Yani ulusal kanal e, bağırmıyor mu, söylemiyor mu?
Evet. Evet.
Hürriyet gazetesi bin bir tane asparagas iş ortaya koymuyor mu? Bütün bunları yapmıyor muyuz yani? Bunları görmüyor muyuz? Bütün gazeteler. Şimdi ama bu meseleleri çıplak şekliyle ortaya koyduğunuz zaman, çıplak şekliyle değerlendirdiğiniz zaman aman Allah'ım en az şu anda bir milyon yedi yüz bin, bir milyon sekiz yüz bin üzerinde sadece muhalefet üreten gazete var. Belki daha da fazla.
Muhalefeti de dinlemişler. C H P Genel Merkezi'ni üç sene boyunca dinlemişler. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Herhalde yanlış yapmasınlar diye dinlemişlerdir. <laughs> Ne diyeyim yani? <laughs> Yanlış yaparlarsa müdahale ederiz. Mesela Y S K'da nasıl müdahale ettiler?
Evet.
Şimdi bakın ben yıllardan beri siyaset içerisindeyim.
Orada,
Y S K'nın yaptığı tam anlamıyla bir rezalettir.
orada da gizli güçler var diyorsun.
Tabii tabii. Yaptığı tam anlamıyla bir rezalettir. Ve e, seçime hile karıştırmaktır. Yüksek Seçim Kurulu bugün seçime hile karıştırmıştır. Sarıyer'de, Sarıyer'de yaptığı, Sarıyer'de gerçekleştirdiği, şimdi bunun bir süreci var. Kanunla sabit. Saat on yedide teslim etmekle mükellefsin. E sana saat on yedide bunu teslim eden, teslim et diyen yok ki. Bir gün önce teslim et. Bizim birçok ilçelerimizde öyle oldu. İki gün önce teslim et. Beş gün önce teslim et.
Saat on yedide teslim etmen gereken meseleyi eğer sen on dakika sonra, bir dakika sonra, beş dakika sonra hiç önemli değil. altmış saniye sonra, yirmi dakika sonra, yarım saat sonra eğer teslim etmişsen seçim hakkını orada kaybetmişsindir. Bunun onlarca, yüzlerce, sadece bu seçim döneminde değil, bu seçim döneminde de örneği var. Onlarca, yüzlerce, binlerce örneği var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi paralel yapı tarafından kurtarılmaya çalışılıyor. Ve hükümete hem siyasi bir rakip olarak ortaya çıkarılmaya çalışılıyor, paralel yapı. Hem bir yerde ayağı sektiğinde hemen ayağına bir destek atıp hadi koşmaya devam et deniyor. Şimdi böyle bir anlayışı Türkiye nasıl kabul edebilir? Bunların hepsi aynı mühendislik karesinin fotoğraflarıdır. Başka hiçbir şey değil. Aynı mühendislik karesinin fotoğrafları. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu seçimi hakkaniyetli ve adaletli yürütmekle mükelleftir. Yüksek Seçim Kurulu seçimde bir siyasi partinin lehine, bir siyasi partinin aleyhine karar veremez. Böyle bir şey söz konusu değil.
Orada hukuk mu çiğnemiştir diyorsunuz siz?
Evet, Sarıyer sonuçları Türkiye sonuçları açısından da önemlidir. Sarıyer'de Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı seçime hile karıştırmaktır. Yüksek Seçim Kurulu'nun bu saatten sonra aldığı kararların tamamı siyasi kararlar olarak değerlendirilmelidir. Başka hiçbir şey değil. Ben bu Yüksek Seçim Kurulu'nun işleyişini, kurallarını, kurumlarını yıllardan beri tartışan insanlardan bir tanesiyim. Buna tedbir alınması lazım geldiğini iddia eden insanlardan bir tanesiyim. Seçim hukuku açısından Yüksek Seçim Kurulu'na itiraz etmemenin aslında Türkiye'de insan haklarıyla, adalet anlayışıyla ve hakimlik teminatıyla bağdaşmayacağını ortaya koyan ve söyleyenlerden bir tanesiyim. Aynı iddiamı tazeliyorum. En somut örneğini yine burada yaşadık biz.
Evet. Efendim süremizin sonuna geldik. Ben e,
Şimdi bunun, bu Yüksek Seçim Kurulu'nda bununla alakası var. Bakın hiç kimse ayrı görmesin.
ben onu soracağım. Nereye gidiyoruz? Yani ne olacak bu operasyonlar nereye kadar sürecek?
Bu çok, ha, bu çok, bu çok, bu çok güzel bir şey.
<laughs> Hedef onu onu
Şimdi bu cinnet haline millet son verecek. Bu bir cinnet halidir. Karşı tarafta özellikle Türkiye'yi eline geçirmeye çalışan, yeniden Türkiye'yi yönetilemez hale getirmeye çalışan ve yeniden Türkiye'yi kontrol etmek isteyen bir yapı, Türkiye'yi kontrol etmek isteyen bir yapı ve demokrasi ve hukuk istismarı yapan bir yapıya dur diyecek bir tek unsur var. Sandık. otuz Mart'ta. Ve biz milletimize bütün bu gerçekleri anlatarak her yerde. Bütün bu değer, ben dün Kırklareli'ndeydim.
evet.
Sabah onda başladı programımız, gece saat onda bitti. Ondan önceki gün Muğla'daydım. Ondan önceki gün Çorum'daydım. Bugün yine e, kampanyayla ilgili değerlendirmeler yapabilmek için e, buradayız, Ankara'dayız. Ve bütün bunlar, e, bütün bunlar gösteriyor ki, bütün bu seyahatlerimiz, bütün bu attığımız adımlar gösteriyor ki halk bu meselede Nereye gidiyor diyorsunuz ya.
Evet.
otuz Mart'ta e, açık toplumu, otuz Mart'ta çoğulculuğu, otuz Mart'ta demokrasiyi, otuz Mart'ta özgürlüğü, otuz Mart'ta kendi iradesine tasallut edene cevap vermeyi kendi zihnine yerleştirmiş.
otuz Mart.
Biz bunu sahada çok net görüyoruz.
Halk çözecek diyorsunuz bunu.
Binlerce insanla karşılaştım ben sokakta. Bir tek kişi, Cumhuriyet Halk Partisi adayının evet, birinci dereceden akrabasının bana söylediği bir sözün dışında ama onun ötesinde onlarca, yüzlerce, binlerce ne olursunuz Sayın Başbakanımıza dua ediyoruz, bizim selamımızı götürün diyen kadınları, gençleri, yaşlıları, esnafları hep görmenizi isterdim. Yani Türkiye bunu nerede çözecek? Bunun yeni Türkiye mücadelesi olduğunu biliyor. Bunun büyük medeniyet yolunda mutlu bir Türkiye'yi oluşturma konusunun en önemli kavşağı olduğunu biliyor. Ve bunun bizim iki bin yirmi üç hedeflerimizi, onu anlıyor zaten. Eğer e, üçüncü Boğaz Köprüsü'ne bir linç girişimi varsa, eğer Körfez geçişine, İzmir İstanbul Körfez geçişine bir linç girişimi varsa, eğer Marmaray'ın sevincini yaşamamız konusunda bizim kursağımıza bir şeyler tıkamak istiyorlarsa, eğer nükleer santraller konusunda Türkiye'nin enerjisini yetecek nükleer santraller konusunda Türkiye'nin yönünü başka bir tarafa çevirmek istiyorlarsa, eğer e, İran kuzeyinden gelebilecek petrol konusunda Türkiye'nin Halk Bankası'na bir saldırı söz konusuysa, Türkiye'nin burada bir bağımsızlığına, yani istiklaline, iki milli egemenliğe, yani milli iradeye, demokrasiye ciddi bir saldırı vardır.
Evet.
Millet bu saldırının farkındadır. otuz Mart'ta da bu saldırıyla ilgili kararını verecektir.
Verecektir. Peki. Başkanım çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet Gülden, Türkiye'nin belki de son zamanlardaki en büyük telekulak skandalını konuştuk. Konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu'ydu. Sözü şimdi tekrar sana bırakıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Yusuf Ziya Orhan'a ve konuğuna AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Süleyman Soylu'ya. Şimdi kısa bir ara verelim. Aranın hemen